Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Size iki bin sekiz model Dacia Logan'ın sente ayarını göstereceğiz. Burada bir tane kitlemesi var. Buraya herhangi bir sekiz milim civata bu delikten içeriye sokuyorsunuz. Karşı tarafta delik var. Oraya geçtikten sonra bura kilitlenmiş oluyor. Ee, pompanınki eğer trigger kayışındaki bu çizgiler olmazsa, sıfır trigger takmadığınızı farz edin. O zaman bunun buradaki, şöyle göstereyim. Pompanın civatasının tam ucunu sıfırlayacaksınız burayı. Bunun üstünde de nokta var. Burada da nokta var. Gelelim alt tarafa. Alt tarafta da şöyle göstereyim. Şurada bir nokta var. Bu nokta bu çizgiyle karşılaşacak. Bu tarafta bir tane daha çizgi olacak. O da buradaki noktayla karşılaşacak. Civatanın altında tam gözükmüyor. Sıfır trigger'de bunlara dikkat edeceksiniz. Bunun sentesi böyle. Yukarınınki de anlattığım şekil. Bu buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Sente kurulmuş oluyor. Bu iki dişin arası, bu iki çizginin arasında diş sayısı on sekiz derler de hani şimdi bu normalde şey yaptığı zaman kimisi bu tarafa getiriyor. Bunun üzerine getiriyor buraya. O zaman araç sert çalışır. Geç çalışma olur. Çok sesli çalışır. Öyle olmayacak. Direkt böyle bu civataya sıfırlayacaksın. Buradan da kitlemeye vurduktan sonra tabii diğer tarafta eğer trigger şey aparatınız olursa şu aşağı tarafta arada eksen şey krankın kitlemesi var. Ben ona gerek duymadım. Direkt bu şekil sentesini kurdum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.